Sizlerle birlikte Blox Fruit videosuyla karşınızdayız. Neden bir levelsin derseniz arkadaşlar, bu yeni hesap. Şimdi arkadaşlar, ben burada kasacağım. Bu hesaptan ilk defa oynamıyorum. Az önce girdim. Yerde bunları buldum. Aha. Şu ikisini bulup bir de paramı 6 8 bin yaptım. Nasıl derseniz arkadaşlar, ben kutu topladım bayağı bir. Ondan param 8000 olmuş. Şimdi ilk önce bir meyvemizi yiyelim. Oyun başladığı an Spike'ı yiyelim. Levelimize göre yiyeceğiz. Ve Spike iyi bir meyve. Yiyelim. Yerde bulmuştum az önce. Ya bakayım, kılıcımızı da alalım. Katana. Şimdi arkadaşlar, biz adam öldüreceğiz. Şöyle tamam. Şimdi görev alalım. Haydutlar. Sesim az geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Sesim biraz kısıldı. Her neyse arkadaşlar. Bayağı bir can götürdü. Zaten statları hiçbirisine vermedim. Bakın arkadaşlar, çok iyi bir meyve. Yani Falcon'dan daha iyi. Falcon kullanacağınıza bunu kullanın. Bakın arkadaşlar. Dur ben size statlarımı da göstereyim. 0. Hepsi 0. Bir tanesine bile vermemişim ama çok kötü can götürüyor. Şimdi kılıçla bir vuralım. Aynen. Hiçbirisine stat vermediğim halde yapabiliyorsa demek ki şeydir. Ne desem arkadaşlar. Ben de bulalım.
Şimdi bayağı bir durduracağım. Videoyu hızlandırma gibi bir şey olmadığı için rekorderınızda ben bir durdurayım arkadaşlar. Bir iki tane görev yapayım. Geleyim arkadaşlar. Videomuzu şu. Evet arkadaşlar, şu an geri devam ediyoruz. Ben hemen orman dünyasını açıp geldim. Video çok uzun sürüyor çünkü şey yaparsam bakın. Mesela 5-6 dakikada yaptım onu ben. Her neyse. Şöyle bir gidelim. Ücretsiz. <laughs> Cim. Arkadan cimri, cimri falan filan dersiniz. Hadi gidelim. Ve maymunlara. Ben bir gidince videoyu açarım. Video. Lan videoya ne oldu? Evet arkadaşlar, geldik ormana. Şimdi görev alalım. <coughs> Sesim kısılıyor. Heh, şimdi düzeldi. Evet arkadaşlar. <sighs> Devam ediyoruz. Şu an maymun kralı öldürmemiz gerekiyor arkadaşlar. Sesim kısık diye bağırıyorum arkadaşlar şu an. Fruit mi oldum? Yok. Her neyse, başlayalım. Hop. Tamam, seni aldım. Bu arada sesim hemen düzeliyor. Ben neyim, canavar falan filan mıyım ya? Yapma kardeşim. Ormandakiler. Dur lan dur. VIP serverım da yok. Of. Hah, tamam.
Bu arada arkadaşlar böyle videoların devamının gelmesini için like atıp videoyu beğenmeyi, like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. 41 aboneyiz. Böyle devam güzel gidiyoruz. Arkadaşlar 100 abone olursam size ne desem, Discord hesabım var şimdi benim. Discord hesabımdan benimle oynama şansınız olacak Blox Fruit'te. Kötü yorumlar yazanlar oluyor bazen. Bir şey de diyemiyorum yani. Haklılar. Kötü video çekiyorum. Ama yani tüm emeğimin sonucu da bu çıkıyor. Ben size tüm emeğimle video çekiyorum. Bazı kişiler kötü yorumlar yapıyor falan filan. Çekme artık video. Öyle videolar yapıyor. Ondan çok da video çekesim gelmiyor. O yüzden bayağıdır video atamıyorum. Her neyse boş verin arkadaşlar. Aynen şöyle devam et. Çok kasıyor. Ne oluyor lan? Dur lan. Beni öldürecek. Hop. Aa, ne oldu? Ne oldu kardeşim? Statlara basalım. Arkadaşlar her zaman meyveniz önde olsun. Eşit diye bir şey yok. Of, mülk savaş diye değil mi? Hoppa. Üzerine çok az kaldı. Şöyle kılıçla bir iki tane vuralım. Bir de Spike'ın son ilk hamlesiyle tamam. Spike 25 levelde başka bir özellik açılacak. Şöyle şuna bir çakalım. Böyle videoların devamlı gelmesini istiyorsanız veya başka oyunların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda belirtin. Ben yaparım. Hatta oynamamı istediğiniz oyunu yazın, ben oynarım. İlla Blox Fruit içinde life yok. Ben başka oyunlar da oynuyorum. Aa, dur. Oradaki adam.
Hı. Tamam. Arkadaşlar eğer para kazanırsam 1000 abone olmam lazım para kazanmak için. Ve videolarımın 2000, 4000 izlenmesi lazım. O yüzden arkadaşlar abone olup videolarımı izlerseniz mesela para kazanıp karakterimi daha çok iyi bir hale getirebilirim. Şu an bayağı geliştik. 10.000 paramız oldu. Herhalde ben video kaç dakika oldu? 9 dakika. 15. dakikada salarım videoyu bu arada. Çok uzun sürede yüklenmiyor ve siz sıkılıyorsunuz. O yüzden ben bir 15. dakikada bırakırım arkadaşlar. Belki ilk videolarımı silmeseydim şu an 4000 izlenmem vardı ama 15.000 izlenme şu an 10.000 falan filan izlenmem var. Oh yeah, 15.000, 15 level olduk. Evet arkadaşlar, fruit vermeye devam ediyoruz. Bundan sonra biraz cana vereceğiz. Maymunları öldürelim. Evet arkadaşlar. Aa, Dark var. Dark versene la. Aga be, her neyse. Benim görev yapmam lazım. Görev, bakın görev. Görev yaparsam daha iyilerine sahip olabilirim. Dilenmek kötü bir şey. Bakın mesela amacı oradaki çocuğa vermekmiş. Her neyse, bunları boş verin. Kafalarına göre takılsınlar. Ben görev yapıp daha iyisini alacağım. Aura alabilecek şu an paramız yok. Çift zıplama var. Çift zıplama için var. Eğer neden erkenden aura alıyorsun derseniz arkadaşlar benim aklıma bir şey geldi. Şimdi erkenden aura alırsam daha max 1000 levelken falan filan max olabilme imkanı daha çok. Çok kötü vuruyor. <sighs> Şöyle bunlara vuracaksın. Goril kralı gelmedi değil mi? Heh, tamam. Goril kral bayağı güçlü. Bak bunları böyle pataklıyorsunuz arkadaşlar. Şöyle alalım. Böyle pataklayalım. Spike 25 level olması lazım. Her neyse öldük. Hop şöyle. Kılıcım. Tak. Kılıç bazen gidebilme olasılığı var. Dur lan ben meyvem var meyvem. Hop şöyle. Hı, tamam. Sonra goril kralı kesmeyle uğraşacağım. Şöyle sizinle biraz daha eğlenelim. Hop şöyle gerçekten de eğleneceğim sizinle. Gel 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 hoppa. Tamam şimdi can bir, tamam şöyle. Tamam gel sen gel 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 hop. Gel gel gel. Çok güzel öldürüyorum. Çok güzel. Böyle devam edelim. Kabaya. Ben var ya magmanın ustasıyım ama yok. Spike da iyi.
Spike mesela boss keserken iyi. Böyle Dogo gibi bir şey desem yalan olur lan. Dogo alakası yok ki. Sadece Dogo'nun yerden bir şey çıkartıyor ya, ona benziyor biraz. Orası. Gel bakayım sen. Hop. Arkadaşlar adam öldürürken ben öldürdüm be. Çok güzel. Birazdan goril kralı keseceğim. Ve çok güçlü. Ben arkadaşlar görevden birkaç tane daha yapıp geleyim. Şöyle. Niye durmuyor? Durmuyor be. Dur. Sen de. Evet, o beklenen yer geldi. Goril Kral vs ben. Şimdi arkadaşlar ben bununla başlayayım. Bismillah. Hop. Kardeşim çok güçlüsün, evet. Evet, böyle çok güçlüymüşsün sen. Bana dediler. Sana başlamadan önce bana dediler. Sen çok güçlüymüşsün. Ben sana dikkatli davranacağım. Çok güçlüsün diye. Böyle bak geliyorum sana. Çakıyorum bir iki tane. Ana. Öldürdüler beni. Koş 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 koş. Ya aga benim kilimi niye çalıyorsun ya? Kardeşim sana benim kilimi çal diyen mi oldu? Sana benim kilimi çal diyen mi oldu lan? Kim sana benim kilimi çal dedi? Bak böyle zor finger oluyorsun işte. Böyle zor finger oluyorsun işte. İnşallah goril kralın son hamlesini ben yaparım ya. Hayır hayır sen yapamazsın. Gel. Gel goril. Ah tamam, yes. Şu statları da basalım. Videoyu bitirelim. En heyecanlı yer. Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Aa versene la. Diğer dünya bölümde belki onu kullanırım, ver.
Yemeyeceksin değil mi kardeşim? Yeme. Az önce sana dark verdiler çünkü. O karakteri yapmasını biliyorum ama çok kötü ya onlar. Bakın arkadaşlar. Hangimizinki havalı yorumlara yazın. Dur bir yan yana duralım şöyle. Her neyse adamın merdiveninden evime gideceğim ben. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Beğenmediyseniz neyse. Hadi bay bay.